Beşten bu yana siyaset yapıyor. Ve Türkiye'de şimdi şu anda bin dokuz yüz seksen dokuz yılında belediye başkanı olup yine belediye başkanı olan tek kişi benim yani, herhalde sol cenahta benim. Sağ cenahı bilemem tabii ne olduğunu, ne bittiğini, ama uzun yıllar bu kadar siyaset yapıyorsak ve hala her seçimde de Çorlu halkından büyük bir teveccühle, büyük bir destekle belediye başkanı seçiliyorsak kim ne derse desin, alçak gönüllülüğe de gerek yok. Çorlu'da kazınamayacak yerlere de, yapıtlara da ismimizi o dönemki belediye meclis üyeleriyle beraber, vatandaşlarla beraber verdiysek, Çorlu'ya da bir şeyler kattıysak, e, müsaade etsinler. Bizim de parti için bir iki şey söyleme hakkımız vardır yani.
Partilere bir mesajınız olacak mı başkanım?
Partilere mesajım şu: üye olanlar gitsinler, kendi nüfus kağıtlarını göstersinler, hiç kimseden çekinmeden oylarını istediği kişiye oy kullansınlar. Hadise budur. Başka bir şey değil.
Başkanım belediyeden tehdit alınıyor diye e, dedikodular, yani bu çok...
Kim var, kim yapmış tehdit? Bunlar her dönemde olur. Kim, kim tehdit edilmiş? Siz beni tanıyorsunuz. Ben hayatımda bir kişi...
Ha, bugüne kadar bize şu benim diye gelen olmadı ama sürekli bir dedikoduda kalıyor.
E tamam. Yani siz benim karakterimi gayet iyi biliyorsunuz. Ben şimdiye kadar kimi, kimi şey yaptım?
Bu konuda görüşlerinizi alalım efendim.
Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey yok.
Mevcut ilçe başkanının böyle bir iddiası var başkanım.
Mevcut ilçe başkanının öyle bir iddiası olabilir. Onun iddiasıdır. Evet. O da sloganına baksın, itaat ve icazet diyor.
Teşekkür ederim.
Kimlerden icazet, kimlerden itaat alarak karşısındaki aday yıllardan beri Cumhuriyet Halk Partisi saflarında çalışmış, yönetimde çalışmış, vatandaşlarında herkesin takdirini kazanmış bir, bir kişi. Teşekkür ederim.